Normalde bir pozisyonu normalde bir pozisyonu kısa uzun kısa uzun oynarım ve sonra sayıya gelirim. Ancak sorun şu ki sarı kırmızıya doğru gidiyor. Topu o kadar ince oynamalısın ki ikinci top köşeye doğru gitsin. Ancak bu falsoyla bu kadar ince oynamak çok zor. Aynı zamanda büyük bir mesafe. Ancak sarıdan brikol olarak da oynayabilirsin ve oluşan açıyla güzel bir rotaya girebilir. Bunu brikol olarak oynamak için iyi bir yöntem var. Banda olan mesafeyi ölçüp bu mesafeyi bandın dışına yansıtabilir ve ardından sağ dış kenara vurabilirsin ama biz sol taraftan vurmak istiyoruz. Bu durumda biraz daha uzağa gitmemiz gerektiği anlamına geliyor. Şimdi bu noktayı aklımızda tutup topumuzu bu noktaya oynarsak sarı topa istediğimiz gibi vurabiliriz. Ve sonra sayıyı almak zorundayız. O zaman tuşlama riskimiz kalmaz ve her şey kontrolümüz altında olur.